Hindistan'da dünyaya gelen her iki bebekten birinin hayatı boyunca hiç evi olmadığını öğrendim. Bu beni çok şaşırttı. O kadar fazla evsiz insan var ki. Burada sadece geç saatte otele giderken dışarıda yatan insanları çektim. Gece saat 12 ve bu insanların hiçbirinin evi yok. Kimi bir kamyonetin kasasında, kimi inşaat malzemelerinin üzerinde, kimi ise bir sokak ortasında yatıyor. Birçok ülke gezdim ama özellikle Hindistan'da yaşadığım kültür şoku beni bir türlü kendime getiremiyor ki benim bu Hindistan'a ikinci gelişim. Ama en garip olan şey insanlar çok mutlu, sürekli gülümsüyorlar, sürekli muhabbet halindeler, hayatı seviyorlar. Ama kenar bir yere değil, yolun ortasına yatıyorlar ve ben bunu bir türlü normal karşılayamıyorum. Ve çok değişik film karakteri gibi insanlar var. Bazen gördüğüm insanları dakikalarca izliyorum ve burada insanların fotoğrafını çekmek onlar için garip bir şey değil. Aksine seviniyorlar fotoğraf çektiğiniz zaman.